Aç mısın? Hmm, yok dayım canım bir şey istemiyorum. Ama yorgun gibi hissediyorum biraz. Olmaz bir şey yok bana. Ne oldu? Benimle misin Niye heyecanlandı? <laughs> ya, ben diye heyecanlandın? biraz ben seninleyim diye heyecanlandım. Ateşin var senin? Dışarıdayız ya hep ondan üştüm herhalde. Hadi gel hastaneye gidelim. Olmaz Miran öyle çocuk gibi azıcık ateşli hastaneye mi gideceğiz? Ne çocuk gibi hadi olmaz gel gidelim. Olmaz sen de yorgunsun zaten uyuyalım sabah geçmezse gideriz tamam mı? İyi peki. Dur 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 dur. Miran dur ben yaparım. Olur mu ya benim karım yorulmuş ben hallederim. Öyle bakarsan ben şımarırım ama. Şımar o zaman. Çünkü ben sana hep böyle bakacağım. Ay. Alo. Mutfağa bağlasana beni. Bu soğuk algınlığına iyi gelen böyle bitki çayı, çorba falan ne varsa hepsini hazırlayıp yollayın tamam mı? De lobiye söyleyin. Bu eczaneden ateş düşücü falan bir ilaç alsınlar. Ne varsa alsınlar. İşte ne varsa alsınlar. Gerekirse bütün eczaneyi getirsinler hadi. Çorbayı içmeden... ...uyumak yok. Yüksek şey değil ama. Alo. Verdiğim siparişleri hazır edin ama ben söylemeden yollamayın tamam mı? Hadi. sürprizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.